Herkese günaydın. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz yorulmuşum dün. Bugün biraz geç kalktım. Normalde daha erken uyanıyorum. Bugün açıkçası temizlemem gereken yerler var ama hiç yapasım yok. Biraz dışarı çıkmak istiyorum. Hava almak istiyorum. Evde eksiklerim var. Ramazan ayı da geliyor. <laughs> Gezmeli bir gün olsun istiyorum. Hava böyle arkadaşlar. Bulut bile yok. Böyle yazdan kalma bir hava gibi ama aşırı derecede ayaz var. Ben hemen bir çayımı koyup kendime ufak bir kahvaltı hazırlayacağım. Diyet yapıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı da bir şey yiyemiyorum. Herhalde midem de artık küstü. Yani e, altmış üç kiloydum. elli sekiz kiloya düştüm. beş kilo verdim. Şimdi ben hemen kahvaltımı hazırlıyorum ve günümü başlatıyorum. Evet. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Giriyorum içeri.
Bir tane şey getirsen.
Ne?
Araba. Bak vallahi.
Aynen, baksın şöyle.
İyi.
Ne kadar?
üç yüz elli lira.
Şöyle sade yağlar var arkadaşlar. Tereyağları var. Fiyatlar bu şekilde. Şöyle peynir var arkadaşlar. Fiyat şöyle. Çeşitli sirkeler de var. Böyle kuru meyveler var. Şöyle pirinçler, bulgur, mısır, her şey var. Evet, ben böyle şeyleri severim.
He.
Ne kadarmış? Kilosu yüz seksen liraymış.
Hı hı.
Ucuzun fiyatlarına bakalım.
dokuz yüz lira.
Öf, uçuyor. Ben dışarıdan geldim. Ee, aldıklarımı size göstereyim. Süt aldım. Erik aldım. Kilosu otuz liraydı. Ayva aldık. Kilosu yirmi liraydı. Dolma biber aldım arkadaşlar kendime. Şimdi önce sütümü kaynatacağım. Sonra giyinme odamla yatak odamı temizleyeceğim arkadaşlar. Siz de beni izlemeye devam edin.
Odamı sildim, temizledim. Dolabın üstünde sildim kapaklarını, buharlandırdım. Halıyı da temizledim. Bura bitti. Şimdi yatak odasına geçiyorum. Böyle her yeri temizledim. Halımı da buharladım. Her yeri buharladım. Ben giyinme odamla yatak odamı temizledim. Şimdi size e, çıkan kirleri göstereceğim. İki halı, iki yüzey ve iki kapıdan çıkan kir bu. Dolap ve kapılardan böyle biraz kir çıktı ve biliyorsunuz geçen gün silmiştim. Yani on gün on beş gün olmuyor. Ve zeminden çıkan kiri size gösteriyorum. Bu şekilde ve bu bez tertemizdi. Ve ben e, her gün de siliyorum yerleri. Buharın gücü adına diyorum sizlere. Yarın vaktim olursa eğer banyoyu temizlemek istiyorum. Banyoyu ayrı bir gün ayırmak istedim zaten. Baştan sona her yerini, duvarlarını, duşakabini falan hep temizleyeceğim. Bizim duşakabinin camları aşırı derecede kireçli arkadaşlar. Çıkmıyor maalesef. Su kalıntısı artık işlemiş yani. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Denemediğim, e, yapmadığım deterjan karışımı kalmadı. Kullanmadığım deterjan kalmadı ama hiçbir şekilde olmadı. Şimdilik işim bitti. Bugün yemek yemeyeceğim. Öğlen bir şeyler atıştırdım. Şu an tokum. Yoğurdumu mayalayacağım biraz sonra. O zaman ben kapatıyorum. Şimdilik görüşmek üzere.